Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerle karşınızdayım. 13. sezon artık yavaştan gelmeye yaklaştı. Son 2 hafta içindeyiz. 13. sezon yeni gelecek güncellemeler, yeni gelecek kıyafetler, silah skinleri filan onlar sızdırılmaya başlandı. Yani size ufaktan 13. sezon PUBG Mobile'de Royal Pass'ta ne gelecek onları göstereceğim. Şu an fotoğrafta gördüğünüz kırmızı mavi seçenek, yani şu an 12. sezonda olduğu gibi iki seçenek verecek. Royal Pass 100 dediğinizde iki seçenek. Birisi mavi, birisi kırmızı. Bunlardan birini seçerek birisini elde edeceksiniz. <clears throat> Size <clears throat> göstermeye devam edeyim neler gelecek yeniliklerle ilgili. İkinci sırada çok güzel bir tane vektör deseni geliyor. Bir tane de tabanca deseni geliyor. Vektör deseni cidden hani benim hoşuma gitti. Gerçekten çok güzel. Hoş duruyor yani. Yine her zamanki gibi Royal Pass 600 UC, yani 65-70 lira arası yine. Bir sefere mahsus Royal Pass'ınızı açtığınızda Royal Pass'tan zaten 100 olana kadar 600 UC'yi tekrardan tamamlıyorsunuz. Eğer UC'nizi harcamazsanız diğerki sezonda Royal Pass'ınız bedava, ücretsiz geliyor. Bunun da bilgisini vereyim. Böyle bir sandıklar var. Bu sandıklar büyük ihtimalle yüzledikten sonra RP parası oluyor. RP parasıyla sandıklar büyük ihtimalle. Onun içinden mesela siz kırmızı yüzdeki kırmızı kıyafeti aldınız. Mavi kıyafeti alma şansınız oluyor. Yani şu an 12. sezonda olduğu gibi. Bunlar da Lucky. Lucky yani silah skin'i ya da kıyafet skin'i çark geliyor yani. Bunlar da 13. sezonda gelecek Lucky'ler. Toplamda 3-5 tane geleceği söyleniyor. Geldik kask desenine. Kask deseni ciddi anlamda çok güzel. Hele de Erangel'de oynuyorsanız, yılanlıyorsanız bir de yani <laughs> yılanlar için muhteşem olacak. Uçak desenine gelelim. Uçak deseni gayet hoş. Yani renkli, kırmızı renkli, yani göz alıcı, güzel.
Çantalarımız da bu şekilde. Çantalar, bilmiyorum, çanta benim hoşuma gitmedi. Yani bu sezon 12. sezonla 13. sezon çantalar hemen hemen birbirine yakın yani, öyle söyleyeyim. 13. sezonda Royal Pass açtığınızda size çerçeve olarak bunu verecek. Bu 100 RP olduğunuzda kırmızı o kıyafet, şey kırmızı diyorum pardon, mavi kıyafet bu şekilde olacak. Bu da kırmızı olanı. Bu da vektörlü. Yani zaten belli oluyor zaten. Kırmızıyı mı seçiyorsun, maviyi mi seçiyorsun zaten gösteriyor zaten. Bu da elmas kademesine ulaşan kişilere verilecek bir maske. Bu da AUK. Yani bu AUK büyük ihtimalle elmasa verilecek. Az önceki maske de şeye verecek. Platin ligine ulaşanlara verecek büyük ihtimalle. Bu da Royal Pass sezon 13'teki as paraşütü. As kademeye geldiğinizde, as kademede 5 maç attığınızda size verilecek as paraşütü bu. Bence güzel değil ya. Ciddi anlamda güzel değil. Ben sevmedim. Bu da bahar etkinliği olarak bir kutuya geleceğini söyleniyor ama doğru mu yanlış mı bilmiyorum. UAZ deseni, yeni bir UAZ deseni. Cidden güzel, böyle turunculu, sarılı güzel bir UAZ deseni. Bu da geleceği söyleniyor ama benim tahminim 1 ve 2'deki şey yok pardon 23 ve 24'te görüyorsunuz şu an. Bunlar şeyden gel, bunlar kademede gelecek büyük ihtimalle. Yani altında, platinde, elmasta gelecek. Bunlar böyle. Bu da altın liginde, altın ligine geldiğinizde altın kademede 5 maç attığınızda bunu verecek. Benim tahminim öyle. Bu da <clears throat> yeni bir karakter geliyor. Eddie yazıyor. Bu da yeni bir karakter. En son Carlo geldi. Bundan sonra bu gelecek diyorlar. Bir tane de bir bayan karakter gelecekmiş. Onu da tam araştırdım ama bulamadım yani. Bu da 13. sezon Fatih çerçevesi. İnşallah bu videoya bir like atan kardeşlerimin bu 13. sezonda bir Fatih olmasını isterim yani. Başka nelerimiz var?
Göstereceklerim bu kadar. Ekstra başka bir şey gelir mi bilmiyorum. Bu arada yeni kanalız. Bize destek olmak istiyorsanız lütfen videoya bir like atıp kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Benim bir sözüm var. Video sonunda bunu söylüyorum. 100 takipçi olduğumda 3 kişiye Royal Pass çekilişi vereceğim. Lütfen kanalıma abone olup arkadaşlarınıza önerirseniz 100 takipçi olduğumda 3 kişiye Royal Pass vereceğim. Çekiliş yapacağım. Bunun da bilgisini vereyim. Herkese iyi günler. Sağlıcakla kalın.